Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdik. Deniz kenarı bir mekanda oturan güzel oyuncumuz bu görüntüleri Instagram story kısmından paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Hande Erçel'i Disney Plus'ta muhteşem bir dizide görmek istiyoruz. Bakalım yepyeni haberler ve bilgiler ne zaman yayınlanacak? Yepyeni haber ve bilgiler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.